Evet, Salihli ikinci etapta.
Öncelikle tatbik ettiğiniz arı kovanı en az 4 gün anasız kalmış olması gerekiyor. Yani anasızlığını iyice ne yapması gerekiyor? Hissetmesi gerekiyor. 4-5 gün anasız kalacak. Ardından o anasız kalan koloni ne yapıyor biliyorsunuz? Kendisi ana arı yüksüğü asıyor, ana arı memesi asıyor. Bunun tamamını iyice ne yapıyorsunuz? İmha ediyorsunuz. İyice hepsini tamamını bozuyorsunuz. Bozduktan sonra bakın bu kafeste gördüğünüz şekilde iki çerçeve arasına kek kısmı, şu logo olan kısım kek kısmı aşağı gelecek şekilde iki çerçeve arasına sıkıştırıp bırakıyorsunuz.
Şey yapsak üstte koyup almaz mı?
Yok, olmaz asla. Diğer bir püf nokta, uygulayacağınız kovan 4 çerçevelik mevcudun üstünde olmasın lütfen. 4-5 gün arasız kalıyor. Bütün ana arıları iyice imha ediyorsunuz. İki çerçeve arasına sıkıştırıyorsunuz. 4 çıtayı aşmayacak mevcut. Ve 4-5 gün boyunca da bir daha kovanı asla açmıyorsunuz. Tamam mı? Daha sonra şu tek kısmını açıp ana arıyı ne yapıyorsunuz? Salıyorsunuz. Bu kadar. Bu kafeslerin bir özelliği de daha geniş. Yani ölme riski çok çok daha düşük. Tekrar hepinize hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Dolayısıyla sizin geri dönüşleriniz bizim için yol gösterici, rehber. Çünkü biz orada bir seleksiyon dediğimiz bir işlem yapıyoruz. Yani kötü arıları ayıklıyoruz. İyi olanları ne yapıyoruz? Tutuyoruz ve onu da çoğaltıyoruz.
Ben böyle bir gelişmiş tesisin Gölmarmara olduğunu daha yeni duydum. Burada bir arıcılık okulunun olduğunu biliyordum. İnanın gurur duydum yani bu bir de bizim için de güzel bir şey. Burasını biraz daha geliştirip dışarıdan gelenler için işte daha farklı bir tesis haline de getirebiliriz. Bunun konuşmasını da yapalım. Madem burada Manisa'da sadece Gölmarmara'da var. Hem bizim Gölmarmara'nın bilinebilirliği için daha da katkıda olacak hem de verdiğimiz eğitimler de gerçekten bu bölgede de yaşayan insanlarımız için, arıcılık faaliyetiyle uğraşanlar için büyük bir şans. Türkiye'deki üçüncü galiba iliz, yani belediye olarak.
Belediye olarak
Orada yeşil.
Şimdi bunu bu ay sonuna doğru bir parti daha teslim etmeyi
Evet, bunlar hep
Ha bir daha dağıtım.
planlıyoruz.
verilecek kraliçeler bunlar, evet. Dağıtılacak kraliçeler.
Aleykümselam. Buyurun.
Geçen sene zaten haberimiz oldu. Bizim bu sene ilk biz alıyoruz şu anda. Okuldaki çocuklardan dahil 70-80 yaşındaki adama kadar bilgi dağıtıyorlar yani bilgilendiriyorlar.
Evet.
Memnunuz, Allah razı olsun. Allah devletimize, milletimize zarar vermesin.
Evet.
Bu şu andaki elimdeki 3000 lira para tutuyor. Ben bunu bedava alıp gideceğim evime. Allah zarar vermesin der.
Daha ne olsun diyorsunuz yani.
Evet. Allah var olsun.
Teşekkür ederim Hüseyin Bey. Sağ olun.
Allah devamını sağlasın. Yani devam etsin inşallah.
Yani şimdi buradaki arıcılar biraz da meraklı, biraz da buraya gelen arkadaşlarımızın %90'ı emekli kesim. Hiç olmayacak günde geçirir, ekonomik katkıda bulunur, bir de organik olur.
Evet. Hem
Bizim köyümüz orman köyü. Bak arkamız çama yaslanıyor.
evet.
Üretilen her şey organiktir. Biz de teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Bir daha bekleriz köyümüze.
Ağzına sağlık. Alıyorum.
Muamele Selçuk'ta.
Buraya bakabilirim.
Şevket Savaş.
Teşekkür.